Arkadaşlar bugün hava yağmurlu ve sisli. Göz göz görmüyor. Aynı zamanda bayramın üçüncü günü ve e, bayağı kalabalık. Araba park etme yeri bulamadık. Bu burası evin arkası. Ve bizim eve dahil değil. İşte bir tane ağaç var. Ne ağacı olduğunu bilmiyorum. Bu bizim. Şuralar çayır çimen. Bizim bahçe şu an gözükmüyor evin sağ tarafında. Patates ekmiş birileri. Çok gezemedik. Hava çok kapalı.